sekiz saat çalışma iki bin lira. iki bin diyorsunuz değil mi?
iki bin, iki bin.
Abi göreyim elleri. Bak hiçbir şey el kaldırmıyorsunuz. Doğru mudur? Sizden ricam kabul edenler uyacak mısınız bu kurala? Bak herkesin başına gelir bu. Kim olursa olsun A B fark etmez. İş makineci arkadaşlarımla beraber e, serbest piyasayı ortadan kaldırıp fırsatçılara meal vermeden birlikte karar almak için buradayız. Ülkemizde iş makineci arkadaşlarımızın e, kıymeti yeterince bilinmese de bu arkadaşlarımız aslında birer gizli kahramanlardır. Günümüzde gerek Hatay depremi, gerek e, darbe girişimi, su baskını, sellerde biz iş makineci arkadaşlar olarak en ön sıralarda yerimizi almış bulunmaktayız. Bizzat ben ve derneğim yaklaşık e, yirmi operatör, iki tane lobet, iki eskavatör, üç J C B, iki pick-up Hatay'a birlikte gitmiş bulunmaktayız. Bunu gönüllü olarak yaptık. Hiçbir ücret talep etmeden yine yaparız. Bu arkadaşlarımızın değerinin bilinmesini isteriz. Devletimizden de artık operatör yetişmiyor. Operatör yetiştirme hususunda bizlere yardımcı olmasını, kapıları açmasını talep ediyoruz.
Açıyorsunuz, bir arıza açıyorsunuz, on beş bin yirmi bin liradan aşağı dönüşü olmuyor. Bizler kendi kendimizi